İllallahü vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, sana inanarak, sana iman ederek,
Sana iman ederek, kitabını,
kitabını, Kur'an'ı tasdik ederek, verdiğin sözlere
tasdik ederek, verdiğin sözlere sadık kalarak, peygamberin sünnetine uyarak
sadık kalarak, peygamberin sünnetine uyarak evine geldim. Ya Rabbi, umremi
Verdim ya sen böyle göndereceğim.